Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Huobi'nin arkadaşlar yedi gün boyunca sürecek ön satışı var. Her gün bir tane ön satış yapılacak. Yani her hafta yapılıyordu arkadaşlar. Haftada bir kere de. Bu şimdi her gün yapılmaya başlıyor. yirmi dördünden otuza kadar her gün yeni bir tane token listelenecek. Ön satışı olacak. Ee, bugün sizlere aslında ben biraz da Bitcoin neden düştü? Kripto paralarda arkadaşlar okumamız gereken finansal analizlerle ilgili bir video çekmiştim. Ve sizleri fenomenlerin elinden kurtaracaktım. Lakin e, mikrofon ayarlarını unutmuşum ayarlamayı. Bu yüzden ses çok kötü geldi. O yüzden ben de yetişemem diye yeni video çekmedim. Bugün bunu yaptım. Yarın o video kesinlikle gelecek. Sizlerden ricam yarın akşam arkadaşlar yedi ya da sekiz gibi telefonlarınız ya da bilgisayarınızın başında olup o videoyu kesinlikle izlemeli ve izlettirmelisiniz. Çok önemli bir video. Tabii kendinize faydanız olur, kendinize yatırımınız olur. Şimdi isterseniz ön satışa geçelim. Bakın arkadaşlar Primelist e, bir gün on yedi saat kalmış gördüğümüz gibi. Burada yapmamız gereken de hacim biraz arttırmışlar. Hacim nasıl arttırmışlar? dört gün arkadaşlar. Bakın e, dört gün beş yüz dolarlık hacim istiyorlar. Yani bizim iki bin dolarlık hacim yapmamız gerekiyor. Hani normalde e, günlük iki yüz dolardan yedi gün bin dört yüz dolardı ya. Bizim şimdi yapmamız gereken arkadaşlar iki bin dolarlık. Yani bin dolar varsa arkadaşlar elinizde bir kere al sat yapmanız sizin iki bin dolara getirecektir. Baktığımız zaman bir gün on yedi saat sonra arkadaşlar e, satışa çıkacak. E, detaylarını okuyalım. Toplamda yüz milyon tane varmış gördüğünüz gibi. Tanesini sıfır seksenden satılacaklarmış. sıfır seksenden seksen centten. Borsaya ayrılan tutar beş yüz bin taneymiş. Biz iki şekilde katılabiliyormuşuz. İstersek arkadaşlar elli dolar çekilişle, isterseniz de H T holder'lığı yaparak katılabiliyormuşsunuz. Peki kaç tane dağıtılacak? Kime ne kadar düşecek? Hemen hesaplayalım. Bakın sevgili dostlar. Bizim seksen centten elli dolarlık mal verecekse elli bölü sıfır nokta sekiz yapmamız lazım ki adeti bulalım. Her bir kazanan altmış iki buçuk tane bu coin'den alacak arkadaşlar. Peki toplamda beş yüz bin tane ayrılmamış mıydı? Toplamda beş yüz bin tane ayrılmıştı bu borsaya. Onu bölerseniz arkadaşlar altmış iki nokta beş ile sekiz bin kişi kazanacak. Yani kazanan kişi sekiz bin tane kişi olacak. E baktığımız zaman market cap çok mu yüksek? Çok yüksek değil ama çok mu düşük? Çok düşük de değil arkadaşlar. Toplamda yüz milyon tane coin seksen centten seksen milyon dolar eder. Daha yüksek ön satışları da gördük. Daha düşüklerini de gördük. Yani bu biraz orta derece bir proje olabilir. Tabii ki de e, kripto paranın şu an içinde bulunduğu ayı piyasasından dolayı sevgili arkadaşlar. Düşüş piyasasından dolayı artık e, ismine ne koyuyorsanız koyabilirsiniz. E, belki eskisi gibi otuz x kırk x yapmayabilir ama beş on x isteyenler için katılabilirsiniz. Bizim yapmamız gereken dediğimiz gibi sevgili dostlar e, dört gün boyunca iki bin dolarlık hacim yapacağız. Çok basit zaten, bunu her hafta videosunu çekiyorum. Ya da H T holder'lığı yapacaksınız. H T holder'lığı da üç gün boyunca yapmanız gerekiyordu. H T tutarak artık yapamazsınız. H T tutar tutarak yapsaydınız orantısal dağıtım olurdu. Yani sizler çekilişe katılmıyorsunuz. elli dolarlık değil de arkadaşlar iki dolarlık, beş dolarlık, on dolarlık her neyse ne kadar payınıza düşüyorsa. Herkes alıyor.
Ama az oluyor arkadaşlar. Çünkü onda bir çekiliş sistemi olmuyor. Orantısal dağıtım oluyor. Ama elli dolar sevgili dostlar çekiliş sistemi oluyor. sekiz bin tane kazanan olacak. Belki üç yüz bin kişi girecek baktığımız zaman. Türkçe'ye çevirip biraz proje detaylarına bakalım. Proje hakkında oyuncu için tasarlanmış ve birden fazla blok zinciri desteği olan bir oyun pazarı. En son blockchain oyun bilgini paylaşan oyuncu merkezi bir çarpma zincir N F T ticaret platformudur. Oyuncuların birden fazla blok zincirinde oyun varlıklarını kolayca göz atabileceği ve ticaret yapabileceği oyuncu merkezi bir oyun varlığı pazarı oluşturmak kendimize adadık. Ana özellikler neymiş arkadaşlar? N F T, Metaverse. Ya işte bunlar çok e, şu an revaçta diye N F T ile Metaverse arkadaşlar. Sürekli N F T ve Metaverse coinleri geliyor. E, baktığımız zaman Twitter, Discord, Facebook bunları arkadaşlar inceleyebilirsiniz isterseniz. Bunları inceleyebiliyorsunuz. Peki hacimleri hangi coinlerde kasabilirsiniz? Hacimleri sizler stabil coinlerde kasamazsınız. Yani X R P'de kasın, A D A'da kasın, Bitcoin'de kasın, Ethereum'de kasın. Ama arkadaşlar gidip de U S D T H U S'ta kasmayın. P A X H U S'ta kasmayın. U S D C H U S'ta kasmayın. Yani buradaki çiftler, bakın şuradan e, işaretli mavi çizgili gösteriyorum. Buradaki çiftler haricinde işte Ethereum, Bitcoin, Atom, X R P, D O T, Polkadot, A D A Coin bunları da yapabilirsiniz. Ama sevgili dostlar e, bu stabil coinlerde sizler yapamazsınız. Öncelikle tabii ki de e, sizin bir hesabınız olmalı bu borsada. Ön satışa girmek istiyorsanız. Bu borsada ön satışa girmek istiyorsanız arkadaşlar kayıt olduktan sonra bir de kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. K Y C yapmanız gerekiyor. Bu ikisini yaptıktan sonra daha hacim için belli bir süre var. Yani hacim için şunu da soruyorsunuz. Günlük beş yüz dolar mı yapmamız gerekiyor yoksa bir anda iki bin dolarlık yapmamız yeterli mi? Arkadaşlar bir anda iki bin dolar yapmanız yeterli. Her gün beş yüz dolarla uğraşmanıza gerek yok. Ondan dolayı siz sadece kayıt olacaksınız. E, K Y C yapacaksınız. Ve arkadaşlar hacim kasarak bekleyebilirsiniz. Ama hesabınızda en az elli dolar olması lazım. Bana sorarsanız elli dolar tutmayın. Çünkü elli dolar atarsanız hacime biraz kesecek, maliyet olacak. Öyle olduğu zaman ha ama dersiniz ki hocam yaklaşık iki gün var. Ben yavaş yavaş düşen, düşeni alırım, çıkarken satarım derseniz ha öyle e, şeyi kaybetmezsiniz. E, komisyon kaybetmezsiniz pek fazla. Onu da yapabilirsiniz ama süre biraz az. O yüzden hızlı hızlı yapan arkadaşlar için elli dolardan daha fazla e, para bırakmanız sizin için daha iyi olacaktır. Ee, eğer hesabınız yoksa arkadaşlar benim videolarımın açıklamalar kısmında komisyon indirimi referans linkleri var. Huobi'nin, M X C'nin, G T O'nun. Bunlar hepsi arkadaşlar ön satış borsaları ve M X C'de de ön satış var. Onun da zaten sizlere videosunu çektim. Onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Tekrardan bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım size faydalı olmuştur. Eğer video size faydalı olduysa lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri basmayı ve her zaman da videoya bir like atmayı unutmayınız. Tekrardan bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.